Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni sorarsanız şükür iyiyim. Şöyle geldik. Nerede olduğumuzu göstereyim. Şurası girişimiz saat 11'de. Cuma günleri saat 11'de buraya giriş oluyor. Bilginiz olsun. Şimdi DC'de bir parti olarak böyle toplandık. Bakalım neler yapabileceğiz. Onlarla birlikte konuşarak onların da DC'den devam edeceğim arkadaşlar. Hem sohbet tadında hem de neler yapılabilir, neler yapılamaz birlikte bakacağız. Ben tekrardan saat geldiğinde videoya gireceğim arkadaşlar.
Atıyor işte.
Evet arkadaşlar, tekrardan giriyoruz.
Ama şey
Abi
Girişteki bak soldaki şeyi alman lazım kanka.
5 milyona giriş alman lazım orada.
Orada bir tane canavar tıkla.
Dark Soul nereye gitti?
ha,
Dark Soul nereye gitti oğlum ya? Hay Allah'ım ya.
Allah'tan Ferdi kardeşim 3-5 kuruş bırakmış. Heh.
Ayıp ediyorum.
<laughs>
<laughs>
Biz adama bırakırken diyoruz ki ne olur ne olmaz diye.
Evet.
Verim kanka gold istediğin gold olsun ya.
Kanka bekleyin, Dark Soul'u getireceğim ya. Niye bu return attı ki? Bu Dark Soul'da bir bokluk var da anlamadım ya.
Şey mi geldi ki? Hani Ferdi gelmedi.
Ben level kasıyorum kanka Hunter ya. Şey Hunter'ı yüze çekeyim de en azından. Şeyi takayım, job set takayım diye uğraşıyorum.
Valla ben de sabahtan koydum da kanki bir türlü ben o ayarı bilmediğimden dolayı sıkıntı yaşıyorum ya.
Ya valla PHBot'a yeni gelmiş. Furkan söyledi. Ben de öyle ayarladım. Bakalım şimdilik bir sıkıntı yok kanka. Şimdilik iyi. Yani kasıyor.
Ha, ben de 1100 Türk yükledim şimdi. 2'ye X kağıdı alacağım.
Hı hı.
Şöyle 126 yapayım da seri seri.
Olur ya seri atlar kanka. Ben geliyorum birazdan.
Canavar manavar kesmemiz gerekiyor mu? E şunlar niye kesmiyoruz?
Lan sikim ya, ne vuruyor öyle ya.
Neyi bekliyor? Bunlar kesince mi çıkıyor?
Bunları kesmemiz lazım hepsini kanka.
Kanka fiziksel atak niye açtın ki?
E neyi bekliyor?
Ha?
Mega atak açsana.
Ne açmışım?
Fiziksel. Element.
Yanlış koymuşum.
Vuramıyoruz lan yanındaki onu kesmeden.
Buradan Rock'un kalbi düşüyordu değil mi? O ultimate silah için.
O Deadbone'dan düşüyor.
Ha, bundan düşmüyor.
Düşüyor mu bilmiyorum. Tam da emin değilim ama. Sanırım düşüyorsa ondan düşüyor.
God mı daha çok vuruyor? Nuke Meteor'da Desist mi ya? Çözemedim onu. Burada da var bir tane.
İyi vuruyorsunuz ha. Bana yazmayabilir bu ya. Bana yazarsa sürpriz olur.
Nereden şöyle Spell'de kaçıyor.
Niye zerk açtın ki abi?
Ece Start niye takip etmiyor?
Var mı daha?
Benim olduğum yerde bir tane var.
Yanımda var.
Spinex sağlam vuruyormuş ha.
Ya sen,
Harbi ha. Ta sana yazabilir bu arada.
Spinex gelene kadar ben vurmuyormuşum, onu anladım.
ya şu meteor az mı vuruyor çok mu anlamadım ya.
Az vuruyor ya.
Biraz değil mi?
Aynen.
349.
Aşağıdan vuranı diyorsun sen.
Evet az vuruyor, onu kullanmayayım ben. Kaç daha var? Bomb ne kadar vuruyor?
Kessenize buradakini de benden beraber.
Bir tane de burada var.
İzlerken doldurduk gene bak.
Erdinç abi de bu ya.
Olabilir bu arada.
Erdinç abi 430K vuruyor kanka. Ben 330K vuruyorum.
Çok vuruyor. Abi adamda 10, 17 rare var. Sıkıntı.
Erdinç abi devilini aç.
Ama 17 legend 17 legend şeyim olsaydı eğer Taha
Evet. Ama Erdinç abi devilini açmış kanka. Sabırsız adam.
bir şey olmaz. Damage scroll basar yani. 10 dakika sonra çıkacak. Bir parti keseriz ya. Abi 131 level parti ya.
Mana orbit attırıyor mu?
Aynen onu kaçırma kanka.
Şu an başladı.
Emre Brok sana yazar ha.
Ha tabii değil mi? <laughs> Abi ben şeyin vuruşunu gördükten sonra Spinx'in
Sen daha benim vuruşumu görmedin.
<laughs> orası öyle. Yani o yanımda çünkü
Oğlum Erdinç abi benden çok vuruyor lan.
az önce o vurmaya başlayınca
Hı. Bota mı bırakacaksın?
Bota bırakacaktım da.
Elle yap oğlum. Elle, elinle kes.
Elimle dayı, elimle.
Ne oldu kardeş, bu rock çıkmadı ya.
Kardeş korktu bizden.
Şu ekibe baksana, bu ekibi görüp de korkmayacak.
Bir foto alalım ya. Ya da sonrasında mı alalım? Emrah bir foto al be kardeşim.
Lukan.
İzleyelim istersen.
Efendim?
Lukan. Next gitti. Ha geldi.
Nereye gitti?
Oyun donmuştu kanka.
Nereden geliyor bu kodum? Tövbe estağfurullah.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Varsa açmışım.
Nereden çıkacağını.
Aha.
Aha.
Aa, başladı.
Aha geliyor. Aha tutmayın küçük enişteyi.
<laughs>
Direkt yapıştırın arkadaşlar. Acımayın. Biles mines baslan ta.
Acıma. Ta şimdi para isterler, ben basıyorum.
Botta
<laughs>
yumurtalar
Bak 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 yumurtalara bak bak bak.
Of.
Drakarius.
Aynı bizim neyse bir şey demeyeceğim.
Bu damat olan kim en önde gözüktü? Onun sikeyim.
O herkes kendi gözüküyor oğlum.
Oğlum nasıl zamanında bu oyunu nasıl yapmışlar?
Harbiden ya.
Zamanında emek vermiş adam.
Animasyona baktım da moruk.
Beyler hazır mıyız?
Nerede o?
Aynen.
Televizyon tuttur lan.
Yok abi işim olmaz. Onunla vakit harcatıyorsun bana.
Hayda yatır yedim gitti.
Daha çok yiyeceğim ben öptür. Furkan'ın attığı zeller 100k 100k can götürüyor zaten varken anasını satayım.
Ama elimizden alırsa bu sefer oyunu siler ama.
Bir tane adam götürüyor.
Oğlum orbit basın lan öleceğim ama.
Basıyor çar.
use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light.
Oha oğlum iyi de vuruyor ha ta.
Duruyor diyorum ya.
Daha bir sürü şey atacak şimdi.
İyi gidiyor ama canı ya.
Oğlum life'ı açmayı unutmuşum ya.
Aa,
Of. Kötü oldu bu.
<laughs>
Erdinç abi nereye gittin öyle abi?
Kaydık gittik bir yere.
Life açmamışız abi ya. Oo.
Hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine.
17 Megiç var bende kanka.
ha.
Ya be kardeşim beni niye itiyorsun ya?
Erdinç abi de daha asa aldılar.
Allah Allah bana stun vuruyor ya.
Bir buçuk bir buçuk vuruyoruz buna ya. Baksana.
1,5 milyon mu vuruyorsun abi?
He.
Ben return atıp gidiyorum abi. Zer kaçmıyorum bir daha.
<laughs>
Mehmet de derin ha. Şş, Mehmet'i hafife almayın. <chuckles>
Vallahi bir kardeş biri 4 milyon vurdu ama kim vurdu bilmiyorum.
Ben o kadar vuramıyorum.
4 milyon mu?
3.3
Hadi.
Yani
vurabiliyorum.
vallahi biri 4 milyonu geçirdi dayı, bilmiyorum kim vurduysa.
Erdinç abidir oğlum, kim olacak? Aha beyler hazır mısınız? Çarı şey olan yatsın abi. Ezik olan yatsın.
Ayınlarınız da bitti.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light
Anca yarıya gelmedik daha ya.
Abi öyle ama hızlı kesiyoruz. Bu rock öyle kolay değil. Yine hızlı kesiyoruz bir partiyle.
2 saate mi ne kesmiştik o zaman lan?
Aynen. Oğlum çok iyi kesiyoruz şu an yani bakma.
Evet. Bir de divisyon atmadın halde kanka.
Aynen öyle. <chuckles>
<laughs>
Erdinç abi kafaya koydu herhalde ki ben keseceğim diye bir saattir zar kaçıyor.
Ya herkes açıyor.
Sen tam önümdesin ya abi. O yüzden.
Hadi be.
Erdinç abi kesecek zaten ya.
<laughs> Tam
Evet.
Yok ya ben.
önümdesin, o yüzden görüyorum. Aranın tam olarak bir arası.
Ben 1 milyon falan vuruyorum. O 1,5 milyon vuruyor. Ama benim tabii bir zehirim var. O biraz değişebilir de.
Yok ya ben alamam onu. Ben
Oğlum benim dışarı 1 milyon vuramıyor lan.
zerkler bitiyor biraz sonra.
Sprint. Aybert ya bu kanka.
Evet. Benim çar da Hybrid ya baktığın zaman. Full STR setim.
Bu doğuştan Aybert kanka.
Shine through for you, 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 for you.
Ta senin fikrin ne?
Kanki ya sana yazacak. Mehmet'in vuruşunu göremiyorum.
Bence Erdinç abiye yazacak.
Yok full zerk olsa bende yazardı ama öyle yazmaz.
Yani sana da yazabilir Furkan. 1 milyon vuruyorsan.
Benim zerkler bitti.
Benim uçar şu an devili de bitti kanka. 700K falan vuruyor zaten. Nex'e yazmaz.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through? Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.
O şey işte ya.
Ha, bana da bu gelmiş.
Job'un şeyi.
Utanmadan zevklemiş. Kanka bir şey değil mi? Kesilir de 2-3 saat alır.
Aynen. Kesilme kesilir de çok uzun sürer. Belki daha fazla sürer kanka.
Beton atıyorum ben sonra çıkıyorum.
Kaç tegre?
15.
Allah Allah.
Ha. Üstünüzde oğlum öldüğünüzde sizden mi düştü lan?
<chuckles>
Ne alaka lan 15 degree atmıyor ki bu.
Bende böyle bir item yok ki.
Kanka bunu keselim mi bu arada? Kesebilecek gibi duruyoruz sanki. Ne diyorsunuz? <chuckles> Canı gidiyor.
Vallahi ben darlıyorum da.
Kanka ben return attım yokum ki.
Ha, valla ben de gidin dediniz gittik.
Kanka yani baksana canı da gidiyor yani kanka.
Başka zaman yaparız.
Ben buna bir zerk patlatırım, dur bakayım hele. Bir zerk patlat bana Furki.
Gazing far into the night, I raise my
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Burada sonlandırayım diye bir saattir gezeliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolarımı beğenip yorum atarsanız sevinirim. Ya bunu bana verdi, niye verdi anlamadım. Bu da çok bir, benim için çok bir şey yok. Anlamı yok yani. HB'de olsaydı mükemmel olurdu tabii. Ama buradayken yani çok da bir esprisi yok malum. Şimdiden beğenip yorum atıp abone olursanız çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.